Ki o veya dersi geçtim, herhangi bir hobin olabilir, herhangi bir iş, herhangi bir sevdiğin bir şey olabilir. Orada ne kadar mücadele ediyorsan hayatın diğer alanlarında da bu kadar mücadele etmen, bu kadar planlar yapman, bu kadar stratejiler kurman lazım ki başarıya ulaş. Başarıya ulaş. Hedeflediğin, beklediğin mutluluğa, hedeflediğin, beklediğin e, sonuçlara ulaş. Diğer türlü çünkü o sonuçların hiçbiri gerçek olmuyor. Çünkü senden mücadele etmeni, senden bir şey yapmanı bekliyor. O hedefler, o planlar, o şeyler. Ve o planlı, o sorumluluk almayı, o düzenlemeye koymayı, o e, o işin doğal olarak yapman gereken sebepleri e, üzerine düşünüp o sebepleri gerçekleştirme mücadelesine girmeyi hayatın diğer kollarında yapmıyorsun. O zaman sonuçlar da değişmeyecek. Sonuçlar çünkü senin önüne yemek konulmayacak. Sen o yemeği öncelikle kazanacak parayı kazanman lazım. O evi tutman lazım. Kiranı ödemen lazım. Yemeğin malzemelerini satın alman lazım. Pişirmen lazım. Pişirdikten sonra temizlemen lazım evdeki malzemeleri ve şeyleri öncelikle. Ondan sonra pişirmenin yollarını araman lazım. Düşünmen lazım. Pişirdikten sonra da tabağına koyman lazım. Ondan sonra yiyeceksin. Yani yani hayatın her yerinde güzel şeyler, güzel yemekler yemek istiyorsan bu yemeklerin hepsi çok büyük mücadele, çok büyük emeklerle oluyor. Ya bu büyüklük de istikrarla olan bir büyüklük. Zorluk buradaki istikrarlı olmak. Yani buradaki asıl zorluk o işin başlamak veya ilerletmek değil, sürdürmek ve sonuna getirmekteki zorluk. Ve bunun bir uzun bir süreçte oluyor olması. Yani buradaki asıl zorluk bu uzun süreç. Bu uzun süreç ve her gün bu süreç için bir şeyler yapıyor olman. Ya buradaki asıl zorluk bu. Ama bunu yaptığın zaman her sonuç iyi oluyor ve bunu yapmaya alıştığın zaman zaten bu normal haline geldiği için bu iş bir hayat rutinin olduğu için çok daha kolay bir şekilde oluyor. Yani çabasız bir şekilde oluyor. Sen kendine doğru yöne soktuğunu, doğru alışkanlıklarını edindiğin için sonuçlar da zaten çorap söküğü gibi geliyor ve de çok daha kısa sürede çok daha büyük başarılar. Hayatın çok daha kolaylaşmış olup çok daha verimin artmış oluyor. Bu senin düzenlemen, senin koyman, senin planlaman, senin aktif bir şekilde bir şeyler yapman gereken bir mücadele.